40 fırın ekmek yemeniz lazım beni geçmeniz için. Olgun abi, senin için geliyorum. Bay bay. Bay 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 bay. Delerim. Acımam. Hurda kasa eski kasa fark etmez. Ne oluyor lan? Ama
Ben de kara seni polise durar da bunlar <laughs> bir şeyler yaptılar derse.
diyebilirim.
Böyle yaptı bana, düdük çaldı.
Dünyanın en yavaş büyüyen kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.
Amin ulan ne amin dediniz be maşallah.
Bugün Köyceğiz'e doğru gidiyoruz. Ben ve arka kamera kayıttayız. Evet, inşallah bir kaza bela olmazsa, düşmezse gene. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Haliniz vaktiniz inşallah yerindedir. Beni sorarsanız uzun zamandır video çekmiyorum. Gene biraz bir araya girdik. İş güç. Benzin zamları da çok etkiledi. Motoru satan oldu. Ondan sonra kaza yapan oldu. Vesaire vesaire. Ama ne yapıyorsun kral sen Olgun abi ya. Bugün keyifli bir yol olsun inşallah. Kazasız belasız. Lastiği tam ıslamadık. Olgun abi geç geldi. Abi bir daha. Bugün rakibimiz Olgun abi büyük ihtimalle bir o görünüyor. Yürekli, yürek yemiş gelmiş.
Şeridine kalmıyor. Kamera duruyor. İnşallah çekimdedir. Aman diyeyim ha. Artık yaz geliyor arkadaşlar. Yaz geliyor ama benzine de zam geliyor. Rıdvan hızlanıyor, bakalım ne yapabilecek virajda. Bu yüzden işte öne geçtiğim için arka kamera bağlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü full yol çekmek istemiyorum. Arkadaşlar da çekmek istiyorum. Ayağım yere değdi ama koyayım.
Salıyor lastikler ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Bu olmadı. Bu olmadı.
Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine.
Olgun abi. Biraz ekmek yemem lazım.
Biraz rahatladım arkadaşlar. İyi, Olgun abi de geçtik, tamam. Daha en iyisi biziz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötü gelebilir. 2-3 gündür boğazım ağrıyor. Şişmiş. Ama öyle bir deliyim ki motor sürmek için hasta hasta yola çıkabiliyorum. Çünkü her zaman toplanamıyoruz. Birinin işi oluyor, birinin işi olmuyor. Biri başka yerde oluyor derken yol videosundan ayrı video da çekesim gelmiyor. Keyif alıyorum bu videoları çekerken. Ah oğlum ah! 40 fırın ekmek yemeniz lazım beni geçmeniz için.
Yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Tofaşçı abimizi biraz korkutmuş olabiliriz. Sakin kanki sakin. Gaza geldi ya.
5 minutes later.
Benzin 20 lira birader. <laughs> Bekler insan bir bekler.
2 saatte hazırlanmazsa.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Abi siz bırakın bu işleri, devlet bu işleri.
Ah be! Ah! Sizdeki hayal benimle olsa bin arar kullanırım.
Siktir lan.
Oha, adam ışınlanmayı buldu.
Arkadaşlar <laughs> konuşmayı unuttum. Aha Olgun abi ha. Olgun Reis. Bay bay. <laughs>
15 minutes later.
Silaha bakıyor musun silah kabzasını?
Anlamadım.
Adamın silah kabzasını gör.
Aa, herhangi bir duruma karşı öldürür amına geçmiyor ben bunu. Temiz. Lan bir diş söndü ya. Arkadaşlar duracağımız yere yaklaştık. Şimdilik kapatıyorum kaydı. Tekrardan açmak dileğiyle. Birazdan görüşürüz. Bay bay. Ne oldu lan? Of be makine. Mekine. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Köyceğiz'den çıktık. Dönüş yolundayız. Arka kamerayı açmadım. Birazdan açacağım. Azıcık gazlayalım. Benzinim de azaldı ama. Olgun abi tokatlayalım. Olgun abi senin için geliyorum. Olgun abi. Bay bay. Bay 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 bay. Adam olacaksın, yolu açacaksın. Toyota. Gelsinler. Uç geçin geçin geç geç. Ah ulan ha. Öğreneceğiniz.
Olgun abi geliyorum senin için. Ah Olgun abi ah. Sen benimle oynayam. Delerim. Acımam. Hurda kasa eski kasa fark etmez. Dur tamam, sakin ol kanka. He? Tamam. Görüşürüz abi. Yırtıl. Gidiyor birader ya. Bisiklet gibi kalıyoruz.
Neresi? Hangi petrole sattı?
Opet.
Nerede o pet?
Nereye sapalım? Hangi petrol sapalım? Petrol ofisi var. Sapalım mı oraya?
Dalaman kavşağından geriye tut Opet'e dönelim oradan. Ay başka Opet yok ki. Balık söylüyor. Gel birden az diyor. Burada ucuz, Fethiye'de pahalı 7-8 lira.
Ya bir insan bu kadar cimri olur mu arkadaşlar ya? Burada ucuz orada Fethiye'de pahalı diyor ya. Cimri pinti Rıdvan ya. Sakin. Petrole sapıyoruz mu? Tamam yavaş gidelim o zaman. Yavaş gidelim, bunu geçmeyelim.
Ha?
Yavaş geçelim, gidelim, Rıdvan'ı geçmeyelim diyorum.
Benden geçmeyelim.
Yavaş geçelim. Rıdvan'ı geçmeyelim. Petrole sapacak ya. Bir anda sapar bu. Onu diyorum. Anlamadın değil mi?
Olmadı. Kavşakta bekleyin, ben dönüp alıp geleyim.
Tamam. Bayağı olduydu arkadaşlar yola gitmeyeli. Bir ay falan rahat olmuştur. Kendime geldim yani, adrenalini bayağı boşalttım. Arkadaşlar Rıdvan'ı bekledik. Adam Opet'ten alacağım daha ucuz diye. <laughs> Ölecek ya pintilikten. Devam ediyoruz. Arka kamerayı da açtım. Güzel karelerle sizi baş başa bırakıyorum. Evet, heyecan dorukta. Açabileceğiz mi acaba?
Mükemmel bir kaçış. Mükemmel bir atlayış. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Daha video bitmedi. Çekime son gaz devam ediyoruz. Özlenmiş bir motor tutkusu. Allah herkesi hayal ettiği motora kavuştursun arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ama
Yoktur inşallah. Benden kara deli polise durar da bunlar <laughs> bir şeyler yaptılar derse.
diyebilir kanki.
Böyle yaptı bana, düdük çaldı. Oğlum bunlar niye gelmedi?
Bunlar abi bunlar yakalandı.
E yakalansa da geç kaldılar.
Ha, geliyorlar, geliyorlar.
Bas bas bas.
Herkes tamamsa basalım artık. Oha! Cama nasıl şey vurdu? Abi depo bomboş. Salacakmış gibi adam.
Güzeldi ya.
Aynen.
Vallahi 10 numara keyif.
10 numara yatırdın var ya.
10 numara keyif aldım.
Dönüşte çok güzel yatırdın sen.
Aynen, lastik de ısındı ya.